Ha mami bebe. Tamam ben dişe dişe.
Terk o şerefsiz.
Hala artık doğru öyle o aferin. Yok hadi ya.
Bir de
Sen dişe dişe mami.
Bir, bir Türkçü badeniz bir rock
Vallahi. İyi iyi, Allah sana razı olsun.
Bir de koyuyor koydu çetke.
İyi o dişe çi dike ki var çi diye. Goma ya la mami goma zulm tale.
Bir gölüm içi.
Na na na
Rame bir rame bir rame.
Tamam ta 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 ko ramişe. Bu şey. Hala
Bir rame.
Bir rame rame.
Aca rame lo.
Bir üzümlü kek. Bir üzümlü kek, bir üzümlü kek.
Rame rame.
İşte bir üzümlü kek.
Oh. Kerno.
Cöre memur ke cöre memur ke.
Mami.
Ha desi.
Hatta Rahman no hani arş munom yani no hatta dane.
O kadar ne?
Tabii.